Selam. Nasılsın güzel abla? İyi misin?
Çok pardon, e, kameralar başkanın önüne bir.
Ay maşallah. Selamlar. İşte hep birlikte. Başka türlü çiftçi. Yani Balıkesir'de yedi bin üç yüz otuz sekiz dekarlık bir alanda bamya yetişiyor. Bunun üç bin sekiz yüz dekarlık kısmı, yani yüzde elli ikisi Gömeç'te. Gömeç'te bamya üretiminde Balıkesir'imizin birinci sırasında. Çiftçimiz şu ürünü, efendim bamyamızı, ki bu bamya özü güzel bir bamyadır, çok güzeldir. Sultaniye bamyası. Şimdi bunun coğrafi işareti için de başvuruda bulunduk. Bakın yetmiş liraya satamadığınız doksan liraya aldık. Şimdi biz bunu Amerika'ya, İngiltere'ye satacağız dedik. Bu ürün şu anda Amerika'da ve İngiltere'de ve Avrupa'da satış noktalarına ulaşıyor. Yani biz üreticiden aldığımız ürünün tamamını satmış durumdayız.